Herkese merhabalar, ben Ebru Karaduman. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda takla nasıl tutulur size Yasemin'le beraber onu gösteriyor olacağız. Takla yaparken dikkat edilmesi gereken noktalar, çocuklar takla yaparken bazen korkabiliyorlar. Bunu bir eğitmen olarak ya da evde eminim tüm çocuklar takla yapmaya çalışıyorlar. Siz anne babalar nasıl onu motive edebilirsiniz? O korkuyu yenmesine nasıl yardımcı olabilirsiniz? Tüm detaylarıyla bu videoda sizlere bunları aktarmaya çalışacağız. Umarım keyifle izlersiniz. Yasemin, kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize birazcık kendini tanıtır mısın?
Tabii.
Oraya bakabilirsin.
Adım Yasemin. 11 yaşındayım. 3 yaşından beri jimnastik yapıyorum. Jimnastiği çok seviyorum.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Süper. Evet, çocukların rahatlıkla taklayı yapması için ilk adım eğimli bir minder kullanmak. Biz jimnastikte buna üçgen minder adını veriyoruz ve ilk çalışmayı, basamaklama çalışmasını çocuklara üçgen minderden yaptırıyoruz. Eğimli minderimizi koyduk. Şimdi eğimli mindere rahat çocuğun ulaşabilmesi için yine küçük bir minder daha önüne koyabilirsiniz. Bu eğimli minderin yerden yüksekliği genelde 30-35 santim oluyor. Şimdi öğrencimiz tabii her zaman bu kadar hazır bir öğrenci olmayacaktır. O yüzden en baştan tüm detaylarıyla teker teker ifadeleri sizlere belirteceğim. Şimdi öncelikle öğrencimize kollarımızı yukarıya kaldırıyoruz. Daha sonra avuç içlerimizi yere koyuyoruz. Evet. Hafifçe dizlerimizi büküyoruz. Evet, şöyle söylüyoruz öğrencilerimize. Evet, Yasemin'cim, yavaşça ayaklarına, çorapları varsa ayağında çoraplarının rengine bak ya da ayaklarına bak diyebiliriz. Ayaklarına bakarken kendini bana bırak, rahatlıkla evet yukarıya kaldırıyorsun. Tabii Yasemin çok hazır bir öğrenci. Şimdi Yasemin'in hiç bilmediğini düşünelim ve bu hareketi tekrar uygulayalım. Gel bakalım. Evet, kolları yukarıya kaldırdık. Avuç içlerimizi yere koyuyoruz. Korkmadan kalçayı aşağıya veriyoruz. İyice indir. Biraz daha popoyu indir. Evet. Ayaklarına bakıyorsun ve burada öğrenciyi hiç bırakmıyoruz. Tutmaya devam edeceğim. Bakın. Buradan bacaklarının arkasından onu kavradım. Kafayı içeriye sokuyor. Ve hop, onunla takip ediyorum. Ve Hareketin sonuna kadar ona temas ediyorum. Bir kez daha gösterelim. Kollarımızı yukarıya kaldırdık. Avuç içlerimizi yere koyduk. Yine burada çocuk hareketi yaparken eğitmenin dikkat etmesi gereken nokta dizlerini çok bükerse ağzına çarpar. O yüzden yine eller arkada olabilir ama bu taraftaki mesafeyi de kontrol edin. Ben genelde avuç içimi iyice açıp çocuğun başını içeriye sokmak için poposunu indiriyorum kendi elimle ve başını da içeriye iyice sokuyorum ve onun eğimli düzlemden yuvarlanmasını sağlıyorum. Çünkü bazen çocuklar korkabilirler ve kafalarını aşağıya sokmakta zorlanabilirler. Bu çok fazla rastladığımız bir durum. O noktada eğitmen yine çocuğun başını kendisi içeriye sokabilir. Eğimli düzlem üzerinden çocuklar bol bol takla tekrarı yaptıktan sonra her çocuğun öğrenme sürecine göre normal bir düzlem üzerine geçme zamanı değişiklik gösterebilir. Çünkü bu süreçte çocuklar takla yapmaktan korkuyor olabilirler ya da tam olarak kendi beden farkındalıklarını kazanmamış olabilirler. O yüzden her çocuğun süreci farklıdır. Bunu lütfen unutmayalım. Ve çocuklar eğer bol bol tekrar yaptılar ve artık kendileri eğimli düzlem üzerinden takla yapabilir hale geldilerse normal bir zemin üzerinde onlara takla çalışmasını rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Bu noktada dikkat edilmesi gereken yine püf noktalar var. Şimdi size onları aktarıyor olacağız. Tek bir düzlem üzerinde çocuğa takla yaptıracaksanız eğer burada en önemli püf nokta siz antrenörler ve evde taklayı devamlı deneyen ebeveynler için önemli nokta. Asla başımızı, gel Yasemin koy, başını, koy, koy, koy. Başımızı asla yere koymuyoruz. Bu taklanın rahatlıkla yapılmasındaki en önemli püf noktadır. Kalkabilirsin. Her zaman başımız yerine nereyi? Ensemizi. Tam başımızın üstünü değil, ensemize yaklaşan kısmı dizleri bükerken hop kendimizi ittirerek yere koyarsak zaten rahatlıkla o yuvarlanma daha da hızlanarak rahatlıkla taklanın yapılması sağlanacaktır. Yasemin'cim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl, keyif aldın mı?
Evet.
Harika. Umarız siz izleyicilerimiz de keyifle izlersiniz ve taklayı nasıl tutabileceğinizi bizden öğrenmiş olursunuz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın, sporla kalın.